Merhaba arkadaşlar. GeoPasha kanalına hoş geldiniz. Deneme videomuzu çekiyoruz şu anda. E, Geoguessr oynayacağız. E, Duels modunda Gold iki liginde şu anda ligde ikinciyiz. E, Duello modu oynayacağız. Ranked. Bakalım e, nasıl bir rakip gelecek. Bekliyoruz. Evet, rakibimiz geldi. Amerikalı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Moving oynuyoruz. Evet, otobüs tabelasını gördüm. Bakıyorum. Pusula kuzeyde, güney yarımküredeyiz. Produce, fresh produce yazıyor. İngilizce yazıyor. E, etrafta insanlar sanırım siyahi, Güney Afrika'da gibi bir yerdeyiz. E, Botswana ve çevredeki ülkeler de olabilir. Moving olduğu için hemen hızlıca oynuyoruz. Oka basıp Space'e basılı tutaraktan hızlı ilerliyorum. Tabela bulmaya çalışıyorum. Evet, bir tane tabela buldum. Bakalım hemen. Mahalapye. Mahalapye. Rakip e, tahmin kullandı. Hemen Güney Afrika'da Mahalapye'ye bakıyorum. Bulabilir miyim? E, Mahalapye, Middelburg bulamadım. Şuraya bir yere atacağım. Bloemfontein civarına bakalım neresi çıkacak inşallah. Evet, Botswana sınırı çıktı. Botswana tarafında. Ee, biz daha yakınız. Küçük bir hasar verdik. Bunlar daha ilk ilk roundlarda büyük hasarlar veremiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında katlanarak ilerliyor. Bakıyoruz hemen. Trafik sağdan akıyor. Yani bize göre doğru taraftan. Ee, güneş gözükmüyor. Latin Amerika hissi var şu arabalardan. Ee, hemen bir yol tabelası bulduk. Ee, Faixa Adicional Portekizce yazıyor ve Brezilya olduğunu tahmin ediyorum. Hemen araç plakalarına bakalım. Ee, bir tane araç bulabilirsek tabii ki. Yaklaşalım tabii, hadi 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 hadi. Basılı tutuyorum Space'e. Bir tane arabaya yaklaşmaya çalışıyorum şu anda. Ee, ters taraftan gelirse yaklaşacağız. Aynen. Bakalım plakasına. Evet, üzerinde mavi şeridi görüyorsunuz. Ee, dikdörtgen şekilde üzerinde mavi şerit olan beyaz plakalar oluyor Brezilya'da. Pare yazıyor. Brezilya'da kullandı. Ee, neresi olduğunu tam bilemeyeceğim. O yüzden Brezilya'da Belo Horizonte civarına tıklıyorum. Rakip de ortalara tıklamış. Tamam. Sao Paulo'nun aşağısı Kur, Curitiba denen bir yerde, State of Santa Catarina, Catarina diye bir yerdeymişiz. Brezilya biraz büyük bir ülke. Ee, spesifik tahmin yapması, bölgesel tahmin yapması bayağı zor oluyor. Avrupa'dayız belli ki. Hemen şuradan bir dil okumaya çalışıyoruz. Nassau Post. Evet, neresi olabilir? Nassau Post pek bir şey ifade etmedi şu anda benim için. Höhe Über, e, Almanya gibi bir yer, Almanca konuşan bir ülkede olduğumuzu biliyoruz. Hemen bir araç bulup aracın plakasına bakmaya çalışalım. E, mavi Avrupa şeridi var mı veya plakada kırmızı belirginlik varsa Avusturya olduğunu anlayabileceğiz. E, hızlıca ilerliyoruz. Evet, bir araç gördük. Hemen gelelim arkasına. Evet, e, blurlu olduğu için çok anlaşılmıyor ama kırmızılık görmüyorum. Avrupa şeridi var. Almanya gibi geldi. Almanya'da yeni jenerasyon kamerayla çekiliyor arkadaşlar görüntü. Yeni eklendi oyuna. E, çünkü Google Maps görüntüsü yeni geldi Almanya'ya. E, çok kırsal bir yerdeyiz. O yüzden şehir olmadığı için pek fazla tabela göremeyeceğiz burada. E, Space'e basılı tutuyorum hızlıca ilerlemek için. Ee, küçük bir tabela vardı. Şansımızı deneyelim. Pek de bir e, yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, tamam. Almanya olduğunu düşünüyorum. Etrafına bakacak olursak biraz daha Güneydoğu Almanya gibi bir yer. Leipzig civarına tıklayıp geçeceğim. Vallahi bunu bilemiyorum. Evet, doğru. Bölgesel tahmini doğru yaptık. Büyük hasar veriyoruz rakibe. Rakip gerçekten saçma bir tahmin yaptı. Norveç'e tıkladı. Hani Norveç olmadığı çok belliydi gerçekten. Ee, evet, yine ilginç bir tahmin, e, ilginç bir lokasyon geldi. Bakıyoruz hemen diline. Ee, İspanyolca mı değil. Galiba İspanyolca. Ee, pek anlayamadım. Ama yolun bizim tarafından gidiyorlar. Evet, mavi plaka, plakayı gördünüz. Brezilya plakası. Bakın üzerinde mavi şerit, altındasa beyaz. Brezilya'dayız. Ayrıca kızıl toprak da Brezilya'da oluyor. E, Latin Amerika'nın başka yerlerinde de oluyor ama Brezilya'da oluyor. Şimdi rakibe çok fazla zaman vermeden nerede olduğumuzu çok iyi bilemediğim için e, mesela State Goiás'a tıklayalım, geçelim ya. Brezilya'da lokal tahmin yapmak gerçekten oldukça zor. E, ben henüz o seviyede değilim açıkçası. E, bakalım neresi geldi. Evet, kuzeyi gelmiş. Biz daha yakınız. Süper. São Luís civarı gelmiş. Ee, güzel. Kayda değer bir hasar verdik. Devam edelim. Evet. Yine trafik sağdan akıyor ama bu tuk tuk şeklinde olan üç tekerlekli motosiklet gibi e, araçlardan görüyoruz. Hindistan olabilir. E, Bangladeş olabilir. Güneşe bakalım. Güneş gözüküyor mu? Evet. Kuzey yarımküredeyiz. Filipinler belki olabilir. E, yok sanmıyorum Filipinler olacağını. E, bir ihtimal Güney Amerika'da olabilir. O yüzden hızlı bir şekilde hareket etmemiz lazım. E, bu araçlardan bazen Güney Amerika'da da göz görülüyor. E, havasından hemen bir tabela bulduk. Çok önemli bizim için şu anda. Kritik. Rakip hızlı tahmin yaparsa patlarız. E, sanırım evet, İspanyolca yazıyor. Çift ünlemi gördünüz, ters ünlem. E, bakıyorum buraya. Bana biraz daha Orta Amerika gibi geldi. E, plaka göremedik. E, sarı plaka olsa Kolombiya olurdu. Kolombiya civarına tıklayacağım. Risk alıyorum ama yapacak bir şey yok. Kuzey yarımküredeyiz. Süper. Tamam. E, Guatemala'ymış. E, yeniyoruz rakibi. Süper. Bakalım kaç puan kazandırdı. Evet, ligde birinciliğe tırmanıyoruz. Süper. on üç oyunla beraber e, ligde birinciliğe tırmandık. on beş oyunla e, bizden az puan yapmış olan Tay rakibimizi geçtik. E, bir oyun daha oynayalım. Yine moving. Moving'de eğer ileri oka basıp space'e basılı tutma taktiğini biliyorsanız arkadaşlar çok hızlı ilerleyebilirsiniz. E, bu seviyedeki, bu Gold ligindeki e, bazı insanlar bunu bilmiyor. Bu sizi rakiplerinizin önüne geçirebilir. Şimdi rakibimizi bekleyelim. Evet, rakibimiz geldi. Brezilyalı bir arkadaş.
Bakalım, başlayalım. Evet, Avrupa'dayız. Ee, tabela çok okunmuyor. Güneşe bakıyorum. Güneş kuzey yarımkürede tabii ki de. Bunu kontrol etmek önemli eğer güneş gözüküyorsa. Bana İngiltere'yi hatırlattı açıkçası. Şimdi gidip bunu e, doğrulamamız lazım hızlıca. Çünkü evet, İngilizce yazıyor. Etraf İngiltere. İskoçya falan da olabilir. E, bu birazcık zor bir bölgesel tahmin ama İngiltere çok büyük bir ülke olmadığı için sıkıntı olmuyor. Rushey, Parish of Rushey, yani İngiltere'de Hmm, Rushey'i bilmiyorum. Haritadan şu anda onu aramakla zaman kaybetmeyeceğim. Ee, bu tarafa gidemiyoruz. Bu tarafa gidelim madem. Ee, evet, ipuçları arıyorum ama arabaların arkasında genelde... Aha bakın, çok ilginç bir ipucu bulduk. Kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Kırmızı çizgiyi İrlanda ile İngiltere'nin ortasındaki bu Isle of Man'dir. Ee, rakibimizin bunu görmediğini umaraktan hızlıca tahminimizi yapıyoruz. Bakıyoruz, rakibimiz bilemedi. Doğru, bakın Isle of Man. E, bu çok önemli bir ipucudur ve size gerçekten çok e, önemli anlarda önemli puanlar kazandırabilir. E, ileri roundlar olsaydı mesela daha kritik bir hasar vurabilirdik. E, ilginç bir konumdayız. Hemen anlamaya çalışıyorum. Latin Amerika havası verdi. Evet, e, Latin Amerika olduğunu düşünüyorum. E, neresi olduğunu anlamak biraz zor. Bu tuğla evler bana e, Bolivya ya da Peru gibi bir yer olabileceğini düşündürüyor. Ama Arjantin'in de fakir bölgelerinden biri olabilir. Arjantin e, bölgenin biraz daha zengin bir ülkesi. O yüzden e, böyle geri kalmış bir yer olabileceğini çok düşünmüyorum. Ama ileride deniz görüyorum. E, Şili de olabilir. Bakıyoruz hemen. E, web sitesinde bazen nokta ülke uzantıları, nokta com yerine nokta br gibi ülke uzantıları olabiliyor. Bize iyi ipuçları veriyor. Hemen polise bakalım. Okuyamıyoruz. Buenos Aires yazıyor. E, Arjantin olabilir. Plakalara yaklaşıyoruz. Geçen Buenos Aires yazan bir yerde Uruguay çıkmıştı. Ama Buenos Aires'e tıklıyorum. Yeterince yakınlar zaten. Deniz de var. Yani tam lokal tahmin olmadı ama yeterince iyi. Evet. Yeterince iyi. Biraz daha deniz kenarı bir yere tahmin yapabilirdim. Orada biraz hızlı davrandım. Sorun değil. Çok az bir hasar aldık. Hiç problem değil. Devam edelim. Rakibimiz bu bölgeden, yani Brezilya'dan, onun e, o açıdan bir avantajı olabilir. Hemen ilerliyoruz. Tekrardan e, Teran, China. Çok ilginç. Çok ilginç. Neden China yazıyor acaba? Bakıyorum, Kuzey Yarımküre'deyiz. Çünkü pusula Southwest'i işaret etti güneşe baktığımızda. N L denen otoyollar var. E, arabadan pek bir ipucu alamadım. E, Latin Amerika'da bir yer. N L sekiz numaralı otoyol. Bakalım N L otoyolları hangi ülkede? Aa, çok fena, rakip hızlıca tahmin yaptı. Ee, bakalım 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 bakalım. Kuzey Yarımküre'de olduğumuza göre ben vallahi buraya Guatemala gibi bir yer diyeceğim. Hiç emin değilim açıkçası. Bu birazcık saçma bir tahmin oldu. Bakalım, attık ortaya.
Olsun, Meksika'ymış. Rakip çok saçma bir tahminde bulundu gerçekten. Güney Afrika'da olduğumuzu düşündü. Tamamen saçmalık. Ee, bu bölgeden olmasına rağmen. Neyse, devam ediyoruz. Bakalım. Republica de Panama. Panama'dayız. Ee, Panama çok büyük bir ülke değil. Hızlıca bir tahmin yapalım. Panama City'nin dışlarına tıkladık. Bekliyoruz rakibimizi. Rakibe çok zaman vermemek bazen iyi olabiliyor. Hızlı bir ipucu bulduğunuz zaman rakibe zaman vermeyerekten e, onu bir hataya e, ittirebiliyorsunuz, zorlayabiliyorsunuz. Süper. Kendisi de bulmuş. Hatta daha da yakın bulmuş. Aferin. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle oluyor. Rakip de iyiymiş bu noktada. Devam edelim. Evet, Amerika gibi bir yerdeyiz ama Kanada'da olabilir. Bakıyorum Fransızca yazdığına göre burası Kanada'nın e, Quebec bölgesi. Cul-de-sac, evet, Quebec bölgesindeyiz. E, herhangi başka bir yardımcı tabela görebilecek miyiz acaba? Telefon kodu var. Telefon kodlarını ezberleyen bazı arkadaşlar var. Bunu biliyorum. E, bunu yapmadım ben. Bu birazcık aşırıya kaçıyor benim için. Devam edelim. Ee, rakip hızlıca bir tahmin yaptı. Tamam. Ee, Quebec bölgesinden bir yere tıklayalım. Ee, Montreal ile Quebec City arası bir yere tıkladım, geçtim. Yani bunu lokal tahmini yapmak biraz zor. Tamam, Montreal'in biraz dışıymış. Biz hasar verdik e, rakibimize. Devam ediyoruz. Ee, Kuzey Avrupa hissi alıyorum. Norveç'e benziyor. Hemen bakıyorum plakalara. Avrupa şeridi var ama yeşil bir plaka da görüyorum ilginç bir şekilde. Devam edelim. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışalım. Ama tabelaları da kaçırmayalım. Mesela e, ülkenin dilini anlamak bize çok büyük bir avantaj sağlayabiliyor. Evet, buradan pek bir şey anlayamadık. Hızlıca devam etmeye çalışalım. Yani bu oyun öyle bir oyun ki internetinizin hızı bile sizi etkileyebilir. Yani buradan da pek bir şey anlayamadık. Coop e, Avrupa markasıydı ama zaten Avrupa'da olduğumuz aşikar. Bakalım tekrardan şuraya. Far, e, Farten, Marten bir şeyler yazıyor. E, yani sanırım, inanın anlayamadım şu anda nerede olduğumuzu. Danimarka olabilir gibi geldi. Norveç olabilir gibi geldi. Bunlar hep Germanik diller konuşuyor biliyorsunuz. Yani fart kontrol mesela hız kontrolü demek sanırım Hollandaca'da veya Almanca'da. Ona benzer bir şey hissi aldım. Norveç bayrağını görüyoruz. Süper. Norveç'te olduğumuzu anladık. Deniz kenarı bir yerde değiliz. Etrafa bakıyoruz. Pek dağlık değil. Norveç için Oslo'ya yakınlarında bir yere tahminimi yapacağım arkadaşlar. Vallahi çok lokal tahmin yapmak zor bazı ülkelerde. Tabela bulmanız lazım. Ee, ama bu noktada ben e, bunu daha mantıklı gördüm. Biraz da bazen sıkılıyorum. Hızlı ilerlemesini istiyorum oyunların. Ee, hem sizin hem benim eğlencem için. Böyle bir tahmin yaptık. Bakalım neresi çıktı.
Rakip tahmin yapmamış. Çok ilginç. Norveç'in en kuzey ucu çıktı. Rakip oyundan çıkıp tahmin yapmadığı için rakibi yeniyoruz. Çok ilginç oldu gerçekten. Neden oyundan çıktı? Belki de internetiyle ilgili bir sorun yaşadı. Biz puanlarımızı aldık. Rakibimize eyvallah diyoruz. Ve bu videoyu da burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk deneme videosuydu. Eğer e, beğendiyseniz e, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ee, izliyorsanız gerçekten teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.